Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle yeni bir videoyla tanışacağız. Bu oyun, dur geliyorum. Bu oyun arkadaşlar ejderha geliştirme oyunu. Ve biliyorum kaç gündür video atmıyorum. Çünkü sıkıntılar vardı. İnşaat, ev taşınık falan böyle. Ejderhamızları göstereyim. Ben kaç gündür oynuyorum. Çünkü arada bir oyun bakıyorum sizin için, eğlenmek için. Eğlenmek için içerikler buluyorum. Ama hiçbirisini bulamayınca işte sizlerle beraber ben bu oyunu bulunca bir deneyeyim falan diye anlamında bir çekeyim dedim. Beğenir misiniz bilmem. Haydi şunlara böyle yapıyoruz. Bu oyun ejderha geliştiriyorsun ve hatta bir maç atalım. Değil mi? Sonuçta maç. Anlarsınız. Hatta oyun şimdi bir çıkacağım. Oyun benim okuma yazmam olmadığı için oyunun ismini çok bilemiyorum. Ben buna bastım ve bunu öldürdük sayılır. Bir can, bin can mı öldürüyor ya bir bebeğe? Allah Allah. Buna bas. Bu bayağı bir uzun video olabilir çünkü sizin eğlenmeniz için ben belki seversiniz. Çünkü ben bunu biraz oynadım. Geliştirmek için kendimi. Daha geliştirirsem siz daha eğlenirsiniz ve daha güzel olur böylece. O yüzden ben de geliştirdim. O yüzden kaç aydır falan video atmıyorum. 2 ay oldu mu lan? Olmuştur lan. Abartmayayım lan. Bir ay oldu. Doğruyu söylüyorum. Ne diyor oğlum? 1000 can mı diyor? 2000 can mıydı lan? Tam görmedim, körüm biraz. Öldür. Senden o senin ayaklarını lap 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 yalarım ya. Aa, 101 yala yala bitmez. Bu arada reklam değildir. Anladınız mı espri? Hayda yapacağın işi. Bence bunu kullanalım. Dam dam dam. Videoda şu an 3. Dakikalarındayız.
Bu arada maç biticisi bir şey söyleyeceğim. Ve bir sürprizim daha var. Ve size ejderhaların doğduğu yeri de tanıtacağım. Ejderhaları nasıl alıyoruz? Hatta şimdi oyunu göstereyim size. Çünkü siz de bilin. Oyun bak, ismi bu. Şu yumurta oyunu. Matches. Böyle bak şu oyun şu an elimde taşıdığım bir oyun. Bak bu oyun. Bu elimde taşıdığım bir oyun. Bu işte bu oyun. Ve girelim. Şimdi bak burada buralara giriyorsun. Allah'ım girsene. Gir. Buraya giriyorsun. Girme buraya. Buraya giriyorsun. Yumurta kısmı var burada. Bir de artı var. Ona basıyorsun. Mesela bak burada su ejderhası. Bunun ismi neydi? Boş ver. Elektrik ejderhası. Hiç kullanmadığım ejderhalar. Boş verelim artık. Burada da ejderhalar altın kazandıracak. Altın kazandırıyorsa da biz burayı alabiliriz. Ve diğer sürpriz. Bir şey söyleyeceğim. Söylemeyi çok unuttum. Kanala abone olmayı unuttunuz mu? Özür dilerim. Durdurdum. Ve sizi çok iyi oyunla tanıştıracağım. Reklam değil ama çok iyi size göstereceğim bu hariç. Tamam, şimdi gösteriyoruz. Yani oyun uygulama. Bu uygulama. Bu uygulamanın adı İnatçı TV. Google'dan yükleyebilirsiniz çünkü maç programları yapabiliyor. Ve onun sayesinde bütün kanalları izleyebiliyorsunuz. Mesela maç mı var? O futbol yazıyor. Hemen giriyorsunuz. Reklam değildir bu arada. Ben kendim söylüyorum bunu. Çünkü sizin de bir haberiniz olsun ve bunu Google'dan yükleyebilirsiniz. Ve oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar ben sanki şu orta alanı çok boş bırakıyorum. Bak şurayı çok boş bıraktım. Ama biraz da dar olmasını istemiyorum. Bu da var. Çünkü ne yapabilirim diye düşünsem.
Ama orayı da yaparsam çok dar olur ve dar da olursa sanki gerçekçi olmaz. İnsan, mesela ben bir insanım eski zamanlar çağların. Ben oradan nasıl geçeceğim? Gerçek değil ama olsun, gerçek değil sonuçta. Sıkışık olsun, bol olsun, bizim olsun. Ha bak kaç seferdir elim yanlış yerlere giriyor. Allah Allah, çıldıracağım. Fıttıracağım. Suyumu içeyim arkadaşlar. Ve size de tavsiye ederim su içmeyi. Su içerseniz bağırsakları temizlerseniz vücudu kan akması daha akışkanlandırırsınız. Arkadaşlar bu videoya like atan, yorum atanın, like atanın yorumuna kalp atıyorum. Şimdi bir de abone olmayı unutmayın. Bir daha söylerim. Fıttırırım. Abone olmazsanız fıttırırım, çıldırırım. Videoda çekmem. Vallahi sizi üzmek için değil. Sizi mutlu etmek için ben video çekmeye çalışıyorum. Siz de hadi beni mutlu edin. Beni de mutlu etmek için bir zamanım var yani. Ben sizi güldürüyorum. Allah'ım fıttıracağım ben bu ortayı boş görünce çıldırıyorum ya. Oh. Yumurta alsam diyeceğim de. Şu yumurtayı açınca yeri çok pahalı çıkacak. Onu biliyorum. O yüzden bak hatta arkadaşlar size şurayı da göstermeyi unutmuşum. Bak burada mesela bunun üstüne basıyorsun. Şu an benim şeyim yok ama geri göstereyim. Burada böyle ilerliyorsun. Bak şu an ben buna bastığımda 7 ejderhada falan başlıyoruz. Ben çok konuştum bu video sanki. Biraz kafanızı dinlendireyim. Sonra arkadaşlar o kadar çok ejderham var ki nasıl diyeyim? Burada çok altın birikiyor gördüğünüz gibi. Sağ üstte, sağ altta pardon, sağ altta bakın görünüyor. Sağ altta. 3000, 4000 altın falan. Eğer like atarsanız kanala destek oluyorsunuz. Kanala destek olursanız da beni de mutlu ediyorsunuz. Çünkü benim de hayallerim var. Nasıl diyeyim? Anlatamıyorum. Üzüldüm.
Benim de hayalim dünyanın en büyük YouTuber'cılarından birisi olmak. Çünkü niye tanınmayı istemeyeyim ki? Tanınmayı severim belki. Belki bu kanal bizi izleyenler. Belki bu kanal sizin sayenizde dostlar. Bu kanal sizin sayenizde büyüyor. Ve sakın eğer bu kanala like atacaksanız ve abone atacaksanız bottan atmayın. Çünkü kanala zarar verme şansınız çok var. Çünkü bot atınca nasıl diyeyim, kanal zarar görüyor. Gerçek olmadığı için YouTube bize falan kızıyor. Neyse, şu burada ödüller mi var? Üstüme sağlık cezaret yapar çok kötü. Ben unuttum sanki. Lo. Sağlık. Üstüme iyilik, sağlık dostlar, cesaret yapar çok kötü dostlar. Devamını bilmiyorum. Özür dilerim. En sevdiğiniz şarkıcının ismini yorumlarda yazabilirsiniz. Ve yorum atınca ben de çok mutlu oluyorum. Çünkü insanların bizi izlediği anlamı geliyor. Ve sizin kanalını görüp direkt abone olabilirim size. Mesela ne biliyorsunuz, siz de kanalının büyümesini istiyorsunuz. İzlediğiniz YouTuber'cunun size abone olduğunu düşünün. O yüzden. Ve arkadaşlar, bunun ikincisi gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Çünkü yorum atarsanız daha çok ben yorumlara bakıp hop oradan yüklerim kanala. Bugünlük bu kadar. Yarın da belki video gelebilir, gelmeyebilir. Çünkü yarın okula mı gideceğiz? Okula gideceğiz. Siz hangi zamanlarda okula çıkıyorsunuz? Onu bana söyleyin. Ona göre ben de size... Ben çok yorum istedim lan. Boş verin. Ona göre ben de size o saatlerde nasıl diyeyim, video çekerim. Şu an saat gecenin 1'i. Ben sizin için uyku tutmamışken bir Bir 15 yaşında çocuk olarak uyku tutamıyorum. Uykum var ama sizin için, bu kanalın büyümesi için işte ve videomuz bu kadar da görüşmek dileği. İyi akşamlar, iyi günler. Yarın görüşmek dileğiyle. Yarın saat kaçta görüşeceğiz bilmiyorum. O yüzden siz yorumları yazarsınız. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Siz de görüşürüz.